Ferdi Tayfur'un arkasında bıraktığı mirası ve ailevi sorunları vefatının ardından büyük tartışmalara yol açtı. Ünlü sanatçının yıllar önce kaleme aldığı vasiyeti ve verdiği röportajlar sosyal medyada yeniden alevlendi. Tayfur bir röportajında eserlerinin kaderini açık yüreklilikle paylaşmış ve telif hakları konusundaki tavrını net bir şekilde ortaya koymuştu. Şarkılarının herkese ücretsiz bir şekilde ulaşmasını istediğini belirten sanatçı, bu eserleri çocuklarım ya da başka mirasçılarım için değil, halk duysun ve faydalansın diye yaptım. Hayattayken de öldükten sonra da aynı düşüncedeyim sözleriyle dikkat çekmişti. Ancak şarkılarının dijital platformlar ve diğer mecralardaki gelirlerinin yasal varisler arasında dağıtılacağı bilgisi de vasiyetin bir diğer önemli maddesi olarak ortaya çıktı. Tayfur'un kızı Tuğçe Tayfur ile yaşadığı gerilim sanatçının vefatından önce de gündemdeydi. Yaz aylarında patlak veren soyadı anlaşmazlığı baba kız arasındaki ilişkiye ağır bir darbe vurmuştu. Bu gerilim sanatçının kızının düğününe katılmamasına ve torununu görmemesine kadar uzandı. Tuğçe Tayfur ile mahkemelik olmaları aile içindeki kırgınlıkların derinliğini gözler önüne sererken Tayfur'un vasiyetiyle bu gerilimin daha da alevleneceği öngörülüyor. Tayfur'un eserleri, vasiyeti ve ailesindeki olaylar hem hayranlarının hem de kamuoyunun ilgisini üzerine çekmeye devam ediyor. Görünen o ki arabesk müziğin efsanevi ismi ölümünden sonra da konuşulmaya devam edecek.